Merhaba, bu kanalda Avrupa'da girişim yapmak, yaşamak ve yeni bir hayata başlamak isteyenler için rehber niteliğinde içerikler paylaşacağız. Özellikle Baltık ülkeleri olan Estonya, Finlandiya ve Litvanya odağımızda olacak. Bu videoda da neden bu üç ülkeye odaklandık, sizi neler bekliyor, biz hangi hizmetleri veriyoruz, hepsini kısaca anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Baltık ülkeleri neden gündemde? Baltık ülkeleri son yıllarda özellikle dijital göçmenler, girişimciler ve yatırımcılar için oldukça cazip hale geldi. Peki neden? Teknoloji ve startup ekosistemleri çok güçlü. Vize süreçleri şeffaf ve hızlı ilerliyor. Yaşam kalitesi yüksek, suç oranları da oldukça düşük. İngilizce de yaygın olarak konuşuluyor. Mesela Estonya dünyada e-devlet kavramını en iyi uygulayan ülkelerden biri. on beş dakikada şirket kurabiliyorsunuz. Finlandiya girişimcileri destekleyen fonlarla öne çıkıyor. Litvanya ise Avrupa'da en hızlı büyüyen startup pazarlarından birine sahip. Bu ülkeler kimler için uygun? Yazılımcılar, startup kurmak isteyen girişimciler, ürün veya hizmetlerini Avrupa'ya taşımak isteyen işletme sahipleri, daha huzurlu bir yaşam isteyen aileler, freelance çalışanlar ve uzaktan çalışanlar. Peki bu kanalda sizi neler bekliyor? Adım adım vize rehberleri, şirket kurulum süreçleri, oturum alma yolları, güncel yaşam maliyetleri, kıyaslamalar, sık sorulan sorulara yanıtlar. Kısa, sade ve doyurucu videolarla sizleri bilgilendirmek istiyoruz. Biz Nordgate danışmanlık firmasıyız. Sunduğumuz hizmetler ise kısaca şöyle. D vize başvuru, Estonya'da şirket kurulumu, Estonya Startup vizesi, şirket kurarak oturum alma, muhasebe ve yıllık raporlama hizmetleri, oturum sonrası adaptasyon, Finlandiya ve Litvanya startup vizeleri ve birçok hizmet. Her aşamada sizinle birebir ilgileniyor, belge hazırlığından oturum kartına kadar her konuda destek oluyoruz. Peki neden bizi tercih etmelisiniz? Çünkü süreçleri birebir yaşamış, halen bu ülkede aktif iş yapan ve yaşayan bir ekibiz. Çünkü samimiyiz, sadece danışman değil, rehber olmak istiyoruz. Çünkü her başvuruyu kişiselleştiriyor, kopyala yapıştır yapmıyoruz. Ve çünkü bu yolculukta yalnız değilsiniz, çünkü hala biz de o yolculuktayız. Bu kanalı takip ederek Avrupa'ya açılan yolunuzu kolaylaştırabilirsiniz. Eğer ilgilendiğiniz özel bir konu varsa yorumlara yazın, bir sonraki videoda anlatayım. Hizmetlerimiz için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bu videoyu ilgilenebilecek arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.